Motorcu.
Merhaba arkadaşlar.
Kim benimle yarış yapar?
Motorcu, motorcu yarışma.
Ben motorcu değil, yarışçıyım ben.
Ana, hadi yarışalım. Ama benim motorum yok.
Baba hadi.
Ama benim motorum seninki gibi premium değil ki.
Alsın.
Aa,
Her motor ben deme de eskimez.
bakayım, bende polis motoru var.
Bazı eski şeyler hiç eskimez, anladın mı?
Polis motoru hızlı gider mi ki?
Gider.
Hadi gel motor yarışı yapalım, hadi gel.
Hadi geldim.
Arkadaşlar motor yarışı yapıyoruz. Bakalım kim kazanacak.
Ben kazanırım.
Dur şöyle siyah beyaz çizgiye gel.
Okula kadar.
At yarışı yaptığımız yer okul mu? Yok, köprünün oraya kadar. İlk köprünün altın köprüye ulaşan kazanacak.
Hayır.
Dur.
Okul.
Ne okulu?
Oyun okul var ya o kadar.
Ben köşeye dönemem.
Başla.
Hayır, başlamak yok. Gel buraya gel.
Ben sadece park etmek için gittim.
Bak buradaki çizgiye gel. Hop, ne çarpıyorsun bana?
Baba da
Hadi bak karşıda köprü var ya.
Hı?
Köprüye ama bir saniye, şimdi sen hız şeyini yaptın mı?
Yok.
Nasıl yaptım bakayım, ben de buradan yapabiliyor muyum?
Hayır.
Hızını arttırmayı. Tamam, ikinci çizgiye geliyorum, bekle. Eşit olsun. Bakıyorum eşit mi değil lütfen. Tamam, kımıldama. 1 2 3.
Başla.
Allah, başladım.
Geldik Osman.
Hadi bak, Allah çarpıyordum lan.
Okula kadar.
Hayır hayır, okul değil, köprü.
O beni geçti. Yuh.
Evet, geçtim ben, köprüye geldim.
Köprüyü geçmemiz lazım.
Ya bak bir daha baştan.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Geri dön. Köprüden şey yapacağız. Geri dön, geri dön.
Köprüden geriye.
Tamam, köprüden o başladığımız çizgiye kadar o zaman. Gel buraya.
Geldim baba, artık çok geç.
Gel geri gel. Geri gel, geri geri geri.
Biliyorum, ben kurdum yarışı.
Tamam bak buradaki çizgi önemli olan. Ha, şimdi oldu.
Bak gelirken dikkat et. Bir tane polis var, onu ezme.
Hadi gel yanıma gel.
Geliyorum.
Ya da ben geleyim oraya, tekrar oradan başlasak.
Hayır.
Tamam, oradaki çizgiye kadar ilk giden kazanacak. <clears throat> Of, bu ateş açılıyor mu bende de?
Ben ateşi alacağım. Hayır.
Bak dene bakalım, nereden açıyoruz onu?
Premium'a tıklama sende olmuyor.
Premium var mı?
Yok.
Hey, bende premium yok.
Aldım.
Tamam. Şu an eşitiz. 1, 2, 3, başla.
Bende ateş var ama yanıyorum.
Bu değil bir karamlı uyuyamam düşmanıma geçirdim.
Wow!
5 baba ben buraya geçiyorum.
Geçtim.
Bak frene basıyorum basıyorum durmuyor.
Bala bas, frene bas. At kendini aşağı, denize uçacaksın. Dur geliyorum peşinden. Allah, tabelanın içine geçtim. Denize uçacaksın. Ne oldu? Attın mı kendini yere? Babacım, babacım iyi misin? Babacım iyi misin? Bir tane ambulans çağırayım hemen. Ambulansla seni hastaneye götürelim. Gel buraya çabuk hastane. Dur. Şey yapalım. Bin hastane arabaya bin. Bindin mi? Bindin mi arabaya? Lan senin yerine ben yatmışım. Arabaya binsene. Oraya değil be, arkaya bin. Hasta yerine bin. Hasta yerine.
Ah.
Aa.
Çok zor yürüyorum bu. Beni üstüne üstlük bir daha ezdin yuh.
Allah, yanlışlıkla ezdim. Kusura bakma.
Oğlum arkadaki kapıyı aç, ben açamayacağım.
Çabuk atla. Oh tamam hadi. Seni hastaneye götüreyim.
Artık motorumun ateşini de senin parandan yaparlar.
Ne?
Artık sen de ne yaparsın söyleyeyim mi? Hastalığımı, motorumun parasını sen ödersin. O motor 1 milyon dolardı.
Aa, bu haberi çıktı.
Ben şuradan gideyim motoru halledeyim.
Bırak ben git halledeceğim motorunu gel.
Ali abi işte şöyle böyle oldu şöyle.
Hayır, bir yere gitme.
Babamın parasından şöyle tamam.
Sigortadan karşılarız onu, sen merak etme.
Ben hallettim bile, aradım hallettim. İyi ses çıkıyor he.
Dur sana sedye getireceğim. Acilden girelim.
Acil girelim.
Bekle.
Baba valla hastane sen gelsen karşılayacaksın.
Gel buraya çabuk. Hastane masraflarım benden.
Tamam.
Sigortan da benden.
Oradan değil.
Nereden de? Buradan değil mi?
Düz git. Sonrası ben de. Baba dur, başka bir odaya ben sürünerek giderim.
Yat buraya, yat hemen yat hastane.
Ben sürünerek giderim.
Ya aynı, niye sürünerek gidiyorsun? Sedye diye bir şey var.
Bana hallettim hadi. Yattım ben.
Tamam bekle burada. Ben hemen doktoru hemşireyi çağırıyorum.
Kandırmadım ama ne biçim babamla ne biçim yarış yaptım be.
Merhaba genç. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim ama tek
Neyin var? Ne oldu? Söyle bana, bir yerin ağrıyor mu? Bir yerin açıyor mu?
babamla motor yarışı yaptık. Sonra motorun fren tutmadı. Direkt çarptım, motordan ateşler çıktı ama kendimi çok kötü hissediyorum.
Ay.
Ayağım kırıldı sanırım.
Hemen seni şey yapacağız, ameliyata alacağız. Onun öncesinde ben sana bir iğne yapayım, biraz kendini rahatlatır.
Ayağım kırıldı sanırım, ellerim de.
Bakalım. Oo, dizlerin çıkmış. Dizlerin çıkmış.
Eşortmanım böyle büyüktü ama öyle böyle düştüm ki eşortmanım yırtıldı.
Evet.
Bir tane sağdaki bacağım kırıldı.
Ay kıyamam sana. Ben doktorum. Üzüldüm haline. Seni iyileştireceğiz burada, merak etme.
Sol bacağımda bir şey yok ama sağ bacağım öyle böyle kırıldı ki.
Seni hemen ameliyat edeceğiz. Merak etme. Şimdi şu şeyi kapatalım. Kimse giremesin. Evet arkadaşlar. Ege ameliyata girdi şimdi. Hop, ameliyat oluyor ve iyileşerek çıkacak buradan. Babasına söyleyeyim de kıyafet falan getirsin.
Baba beni duyabiliyor mu?
Evet babacığım, duyabiliyorum.
Baba o yarışı ben kurdum. Çok özür dilerim. Yanlışlıkla sanırım çarpmaktan motorum yandı ve bir sol ayağım, pardon sağ ayağım kırıldı.
Evet babacığım, artık motoru bırakmalısın o zaman. Çünkü motor tehlikeli bir şey yani, değil mi?
Hayır bırakmayacağım.
Dikkatsiz. Ama dikkatsiz olursan kaza yaparsın işte böyle.
Onlar için çok geç.
Anam. Eyvah. Ya oğlum, tekerlekli sandalyeyle dolaşmana gerek yok. İyileştin sen. Taburcu ediyorum seni, çıkabilirsin.
Oğlum bacağım kırıldı, ne diyorsun?
Hey, motoru bırak.
Bırakmayacağım.
Motorcu. Bak bak, bir de ön kaldırıyor. Ön kaldırarak gitti valla.
Arkadaşlar bu bölümümüzde de motorun tehlikeli bir şey olduğunu öğrenmiş olduk.
Evet. Evet, motor dikkat edilmezse çok tehlikeli bir şey arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi
İki tekerlekli çünkü, ama dikkat etmezseniz, dikkat ederseniz de güzel bir şey tabii ki. Babacığım gel buraya, senden bir şey isteyeceğim.
hatırladım şimdi.
Gel buraya. Senden bir şey isteyeceğim. Annem bana dedi ki eve gelirken ekmek, süt, mendil, soğan al dedi. Ama benim vaktim yok, eve giderken alır mısın?
Tamam baba. Tamam.
Tamam hadi, senden onu bekliyorum.
Hadi ekmek süt mendil soğan, ekmek süt mendil soğan, ekmek süt mendil soğan, ekmek süt mendil, ekmek süt mendil süt.
Allah Allah, çocuk gitti ya. Ekmek, süt, mendil, soğan diye diye gitti. Acaba unutmamak için mi söylüyor böyle?
Ekmek, süt, mendil, soğan, ekmek, süt, mendil, soğan, ekmek, süt, mendil, soğan. Ekmek, süt, mendil, soğan, ekmek, süt, mendil, soğan. Ekmek, süt, mendil, soğan, ekmek, süt, mendil, soğan, ekmek, süt, mendil, soğan. Ekmek, süt, mendil, soğan, ekmek, süt. Aa, araba senin mi?
Evet.
Sen... Ekmek, süt, mendil, soğan.
Lan eve gitmedin mi hala?
Ekmek, süt, mendil, soğan.
Geziniyorum buralarda.
Ekmek, süt, mendil, soğan.
Hala geziniyorum.
Ekmek, <laughs> ekmek, süt.
Atla gel buraya, atla arabaya. Eve gidiyoruz, gel buraya.
Baba ben kendi kendime eve gidiyorum. Ekmek, süt, mendil. Ekmek, süt, mendil, soğan. Ekmek, süt, mendil, soğan. Baba gel, görüyor musun beni?
Gel gel.
Baba benim evime.
Gel atla arabaya.
Baba gel beni kendi evime götüreyim mi seni?
Tamam, nereden gideceğiz?
Sola dön.
Sola döndüm.
Hemen düz git.
Düz gidiyorum karşıya.
Burada dur. Burası.
Neresi?
Burası. Bura.
Aa evet. Dur bekle. Arabayı bırakayım da. Ege.
Baba.
Benim canım yaramazlık yapmak istiyor.
Baba.
Şşt, sen gel, seninle bir oyun oynayalım.
Ne?
Evlerin ziline basıp kaçalım mı?
Evet dur. Ben motoru park edeyim.
Bu kornayı kim çalıyor ya?
Boş ver. Ben gel hadi. Ben.
Hadi gel. Ege, biz ufakken mahallede bütün bazen evlerin ziline basıp basıp kaçıyorduk. Oyun oynuyorduk.
Vallahi mı?
Evet, ziline bastığımız kişiler evin içine çıkıyordu. Bakıyordu kimse yok diyordu. Ondan sonra içeri giriyorlardı.
Baba sen. Baba gel bir de buranın.
Sen buraya bas, ben buraya basayım hadi.
Ben bastım. Gel şimdi buradakine. Basıyorum.
Ben de bas. Bütün evlere basalım hadi. Şu karşıda da evler var.
Bir bas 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 bas.
<laughs> Çok komik oldu ya.
Baba bisiklet gibi bir şey al. Ben ağır aldım.
Oo. Premium var, alırsın tabii. Ah ne güzel.
Hızımı 70 yaptım.
İyi, ben de scooter'la gideyim bari bedava.
Biraz boyunu küçültsen iyi olur.
Hı?
Boyunu.
Boyum mu?
Hı?
Neden?
İşte scooter'ın ucundan tutamıyorum.
Aa evet, kötü durdu. Ege nasıl gördün çok sana?
Benim göremediğim bir şey yok.
Skuterın boyunu büyütemiyoruz mu?
Buradan in biraz küçül.
Hayır hayır, gerek yok.
O zaman bisiklete bin.
Bisiklete bineceğim, evet.
Ben ağır gidiyorum.
Burada evler var. Zillere basıp kaçacağız.
Bak o da deminki mahallemiz. Yürü yürü.
Hangisi? Yok.
O deminki mahalle.
Yok be, karşıdaki.
He doğru ya. Bir kere baktım.
Hadi bas zile de kaçalım.
Bastım.
Hadi kaçalım gel, metroya gidelim, başka ev yok buralarda. Aa dur gel şuraya çıkalım.
Oradan bakalım.
Evet.
Ben çıktım.
Aa, buraya bir şeyler yazabiliriz. Ne yazalım buraya?
Bak. Biz bütün mahallenin zillerini çalıyoruz.
Evet.
Ve kaçıyoruz.
Aa bak, biz bütün mahallenin zillerine basıp kaçıyoruz oldu.
Zillerini çalıyoruz.
Ege bak yazdım buraya, biz bütün mahallenin zillerine basıp kaçıyoruz diye. Hadi kaçalım. <laughs> Biz kötü müyüz acaba? Kötü değilizdir ya. Sadece oyun oynuyoruz.
Hadi metroya atla metro.
Hadi metroya gidelim.
İstersen ben ağır belki gidebilirim.
Oo, hadi bakalım. Aa dur ben dışarıda kaldım.
Sağa git bir.
Hah geldim. Oturamıyorum, karşıya oturayım. Tamam.
Bak. İkimiz de aynı yere gidiyoruz.
<clears throat> Evet. Hadi biz giderken de vedalaşalım artık. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar bu arada bu videomuzda dışarıya tek başımıza çıkarken çok insan bizi kaçırabilir öğrendik. Ve motorla ön kaldırıp hava atmamayı öğrendik. Yoksa motorla bunları şöyle yaparsak başımıza daha kötü şeyler gelebilir. Allah korusun.
Kaza yapabiliriz, düşebiliriz, bize çarparlar. Değil mi Ege?
Bacağımız kırılabilir, ölebiliriz.
Evet. Aynen, motor tehlikeli bir şey ama dikkat edildiğinde de güzel bir şey, önlemler alındığında. Mesela bak, senin kafanda kask vardı. Kaskın olması çok güzel bir şey.
Ama
Motor kullanırken çok dikkatli olmak gerekir.
evet arkadaşlar.
Kask takmak gerekir.
Bunu öğrenmiş olduk bu videomuzda.
Evet. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.